Bağır biraz bağır.
Devam ke. Sen neden sürekli buna bakıyorsun?
Ne verirsen alırız. Ne yapalım para verdik aldık kardeşim.
Kısa boylu pigme yok mu? Saçlar kıvır kıvırdı.
Sen niye kaşın gözün oynuyor peki?
Ben de anlamadım. Ben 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 cevap vereyim ne olur ben cevap vereyim. <laughs> Yalnız Galata Köprüsü'nden Karaköy'e götümü açıp 5 milyona net yürürüm.
Neyse yine puanı bana verdin böylece. Bunları da o gün için söylüyorum ki bazen puanlamayı da unutuyor ya. Bağır biraz bağır.
Evet gençler ve kendini genç hissedenler,
Bölüm ne?
Bu tarafa doğru konuşuyorum.
Kuşadası'ndan dönenler, Miami'yi sevenler. Yeni bölüme hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Bölümü açmış bulundum bu arada farkında mısınız?
Evet fark et.
Aç.
Yanlışlıkla da olsa.
Seni.
Miami nasıldı?
Miami'miz güzel bir yer kardeşim. İnşallah bir gün sana da nasip olur gitmek.
Yazlık alırsak geliriz.
Kuşadası'nda mı Miami'de mi?
Miami'de Kuşadası ne yapacaksın?
Sen bu beyni nasıl durduracaksın?
Ben <laughs> durduramıyorum beyin çok fena.
Evet arkadaşlar, öncelikle tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Gayet iyi. Siz nasılsınız Mustafa Bey?
Allah'a çok şükür.
Sizi Miami'lerden getirttik zorla.
Evet abi şu an hala jet lag var. Para harcamanın verdiği bir yorgunluk var.
Kaç para harcadın?
Bunu burada paylaşmayayım.
Kaç dollars?
Her alırız çok gitti.
Çok mu gitti? Sen nasıl geçti yaz?
Gariba, gariban ne yapsın oğlum? Kafeteryada çay iç. Mahmut abi tost yap. Mahmut abi kahve ver.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde size Türk komedi dizilerinden replikler hazırladım. Bu aslında o günün hazırladığı, bizim senle Leyla ile Mecnun'dan fırça yediğimiz devam niteliğinde bölümü gibi düşünebilirsin.
Evet çok farklı bir şey hazırladık yine. Komedi filmleri replikleri.
Başarısız bölüme daha hazır mısınız?
Ben dinlemedim ne dedi?
Hı?
Komedi dizi replikleri mi dedi?
Komedi filmleri replikleri.
Komedi filmleri replikleri. Komedi...
Dizi mi?
Dizi demiş oğlum hiç, din...
Bak ben hiç burada değilim.
hiç dinlemiyorsun gerçekten.
Ben hiç burada değilim.
Sinirlediysem de ben onu kurguda atarım.
Ben hala palmiye ağaçlarını düşünüyorum.
Sen neden sürekli buna bakıyorsun?
Ba- o bakıyor diye bakıyorum ya.
Klima arka tarafı oynatıyor ya.
Keseceğiz ya zaten onu ortadan şu omuzlardan. Ne gerek var?
O günü dinledik gene. Burada başımıza bir şeyler
Ben, ben
CapCut.
gelecek.
kardeşim yönetmen kim abi? Sorumlu kim şu an?
O sen o gün kestiğine ne karışıyorsun? O gün kesmiyor ki onları. CapCut'ın AI programına giriyor. Hazırla diyor.
Otomatik çat çat çat.
İki sigara içiyor geliyor olmuş zaten.
Hadi hadi.
Oğlum, arkadaşlar hazır mısınız?
Hazırız kardeşim.
Hazırız artık yeter.
Duyamadım. Bir daha söyle.
Hazırız.
Sen?
Hazırız kardeşim.
O zaman ilk sorum geliyor.
Gelsin.
Geberiyorsun değil mi kıskançlığından? Kudur. Bugün de başkası adına utandık. Aa! Sen benim için çok değerlisin tamam mı? Hadi şimdi defol. Gibi mi? Prens mi?
Prens. Aa dedi çünkü.
Yani
Doğru muyum şimdi?
Doğru.
doğru mu?
Prens.
Prens kardeşim.
Prens doğru cevap.
Tamam. Bir yalnız bir şey rica edebilir miyim?
Teşekkür ederim.
Tabii ki.
Bu sefer yok iki sayı verdim, üç sayı verdim. E, hakkı neyse olsun.
Normal evet. Devam ki.
Ona ben karar veririm. Şu anda tam onu söyleyecektim.
Devam ki.
Şıkları bilmeden cevabı veren iki puanı alır.
Abi o çok karışıyor kurguda. Bunu girmeyelim. Ben anlamıyorum.
Abi
Unutuyorum kim kime kaç puan verdi.
Bir anda 3-2 mesela 5-2 oluyor falan.
Evet.
devam ediyorum.
Lütfen.
Evet bakalım. <laughs> 125 kişinin kafası dönüyor.
125'in 30'u biziz zaten tekrar tekrar açmaktan.
Karaköy'den Sirkeci'ye. Galata Köprüsü'ndesiniz. 12-1 gibi. Balıkçılar yeni çıkmış. Turistler cıvıl cıvıl. Sana 5 milyon TL sayıyorum nakit tık.
Hmm.
Götünü açıp yürüyeceksin orada.
5 milyon ne kadar para getirir? Ayda haberin var mı senin?
İşler güçler mi? Doğu mu?
Doğu.
Doğu mu?
Doğu.
Ulan hangisinde? Birde mi ikide mi?
İki.
İşler güçler diyecektim. Yalnız Galata Köprüsü'nden Karaköy'e götümü açıp 5 milyona net yürürüm.
Sen?
E, soru değil oğlum bu.
Net yürürüm yani.
Soru değil bu. Cevabı belli.
Faizi ne kadar?
Ay yürüdükten sonra da gider bir baklavanı orada şeyini yersin tatlını.
Faizi ne kadar onun?
Ayda 200 bin lira bırakır temiz şu an güncel kurla.
Yürümezsen beni cümle alem.
Çoluğunuz çocuğunuz var hiç utanmıyorsunuz da.
Hiç utanmam.
Sen yürümeyeceksin yani.
Ben de yürüdüm.
Çoluğum çocuğum için, okul taksidi için kardeşim.
Ben de.
Aylık faiziyle yıllık okul çıkıyor oğlum zaten.
Tabii oğlum.
Senin için tabii.
Çıkmıyor da. O da çık.
Devam ediyorum.
Et bir zahmet.
Benim zevklerim sizin nezdinizde makul bir zemine oturmak zorunda değil.
Gibi. İlkan mıydı?
Yılmaz.
Yılmaz mı söylüyor bunu?
Hatta bunu bilemeseydiniz, kardeşim ben senin yılgın bir hoşgörüyle beni benimsemene mi kaldım?
Aynen. Çok iyi ya. İlkan bu zaten biliyor musun? <laughs> Tam İlkan.
Bir tane daha yap.
Beyaz ceketiyle şöyle salına salına <laughs> gezecek.
Ben kaliteyim.
Ben kaliteyim diye şöyle eller aç.
Babaannesinin yedikleri kimdi? Ersoy muydu?
Ersoy.
Ersoy Ersoy.
Ben evimize aktif kan davası olan birini sokmayalım derim diyecektim. <laughs> Badana bölümünde. Evet devam ediyorum.
Evet.
Lütfen.
Gary, hey Gary what's going on?
Avrupa yakası.
İki puan aldın kardeşim.
Ben de az önce yapmadım bunu. Ben niye iki puan almadım?
Ben Mustafa'ya vermek istedim.
Şu iki puanı bir karıştırma gözünü seveyim ya. Bir, bir şey söyleyeceğim.
Sen de unuttum çünkü.
Avrupa Yakası hangi dijital platformda yayınlandı da girdi buraya?
Ben sadece dijital platform demedim.
Dijital diye bir şey demedi abi.
Kayıttan önce öyle demedin mi?
Hay komedi dizileri dedi.
Dijital platform ağırlıklı dedim.
Bak şimdi şurada yanacak iki puanı yazdık oraya.
Ne? Ding. Her seferinde de farklı bir sesle ve renkli.
O gün canı ne isterse o efekti koyuyor zaten.
O an bak. <laughs> O an bakıyorum ne varsa.
Bana sordu. Dedim ses efekti bu. Tamam dedi. Asla onu kullanmadım.
WhatsApp'tan dönüp arayacağım da Doğu ne yazmış diye bakacağım da.
Devam ediyorum. Burayı yıkanın annesi babası ölsün. Ben diyeceğimi dedim. Yıkın da görelim. Hadi. Bas.
İşler güçler.
Sana soruyorum Mustafa'cığım.
Ha,
Sakin ol. Gayet relax.
Tabii tabii.
Şunu da belirtmek isterim ki benim dayım mafya. Hani yarın bir gün başınıza bir şey gelir. Söyleyeyim dedim. İpucu ver- verebilirim canım kardeşim.
Şıklarımız ne?
Şıkka gerek var mı? Şık vereyim sonra ipucu vereyim.
<laughs> İstediğini ver.
Salak.
Ne verirsen alırız.
Var bunlar mı? Leyla ile Mecnun mu?
Bas ulan.
Leyla ile Mecnun.
Evet.
Ya şunun karşısında şu dizide yapma bunu bana ya.
Bir de kaş göz yapıyor. Leyla ile Mecnun mu yapıyor bir de?
Vereceğiz şurada sana 3-5 puan.
Aynen.
O kadar zaten şey ki istekli ki Leyla Mecnun fanı olduğu için.
Keşke bekleseydim ya.
Bize ne fırça attı hatırlamıyor musun?
Oğlum seyredilmez mi Leyla ile Mecnun ya?
Aynen.
Şu soruyu kin ve nefretle yazdım.
Evet alalım.
Bilseydi de ona vermeyecektim puanı.
Sen sürekli burnunla oynamış. Mavi şey kordonu göstermek için.
Ben mi? Ne yapalım? Para verdik aldık kardeşim <laughs> göstermeyelim yani.
Devam ediyorum.
Et kardeşim.
Ulan sen bana niyet ettirdin ya tokat biberi. Ya bırak Elif cüzünde T'yi görsen smiley zannedersin. Sayemde iki tane sevabın oldu.
Ne bu ya?
Yani tahminim vardı gene kontrpiyeye düşmeyeyim. Evet.
İşler güçler mi?
İşler güçler. Tokatlı ya şey. Cemşir değildi diğeri.
Yok o tokatlı. Murat Cemcir tokat.
Murat Cemcir miydi? Ha aynen. Sürekli bir tokat esprisi.
Masa sallanıyor yalnız.
Niye sallanıyor? Vurduğum için.
Vur.
Tamam elleme canım niye sallıyorsun o zaman?
İşte yavaş vur diyorum. Bam diye buradan yukarıdan indiriyorsun ya.
Doğu'nu kurguda halleder.
Masanın sallanması mı?
Aynen. <laughs> Ben bilmem. Doğu'da bitiyor iş.
Vur bakayım.
Ayağını sallama.
Daha iyi. Evet.
Devam ediyorum. Basmasanız alan parkelede cenabet gremlinler. Zaten sabahtan beri paspas yapmaktan anam ağladı. Anan mı ağladı? Ver adresini de güldürelim koçum.
<laughs> Yavaş ulan.
Kısa boylu pigme yok mu? Saçlar kıvır kıvır. Dur dizinin adını. İşte bu da işler güçlerdeydi ya. Bir dakika.
Beşten geriye saymayı unuttum galiba.
4, 3, 2, 1, 0.
Tam ha, işler güçler değil. Diğeri. Diğeri neydi lan?
Bastım.
Kardeş payı.
Mustafa'cığım sıra sende.
Bitti.
Kardeş payı abi.
Kardeş payı.
Mustafa sen, Mustafa sen de.
Abi bitmedi.
Kardeş payı.
Abi kardeş payını sıfırda dedim ben.
Hayır 50 kere geri say saymadım ki. Geç başladık.
Öf çok komikti ya.
Kardeş kardeş payı kardeşim.
Cevap aldım.
Ver adresini de ananı güldürelim.
Şey değil mi bu benzincide çalışan oğlan?
Hayır hayır ya.
O değil mi?
İki tane küçük pigme var ya. Paspas yapıyor bizim kaslı dayı. Anam ağladı yorgunluktan diyor. Ver adresini de güldürelim diyor.
Sabahtan beri paspas yapmaktan anam ağladı.
Anan mı ağladı? Ver adresini de güldürelim koçum.
Ulan İnanılmaz ya.
O da çok güzel diziydi ya.
Senin sevgilin iş sebebiyle LA'de olsaydı... <coughs> Pardon.
O gün bunu kesmez.
Devam.
Evet.
Senin sevgilin iş sebebiyle LA'de olsaydı sen kendini metruk bir binaya zincirlediğini ona söyler miydin, söylemez miydin? Gülşen benim sevgilim olsa söylerdim. Ama değil. Şimdi s- git buradan.
Eleyde Metruk Bilen, Gülşen.
LA'de Gülşen.
Ne bu lan?
Ay bir de LA'de biri de binaya zincirliyor kendini.
Eleyde Metruk bir.
Sevgilisi. Evet.
LA'de metruk bina demedim.
Evet.
LA demek hayır. Sevgilisi LA'de kendi metruk bir binaya zincirliyor kendini.
Bir tane daha replik söyleyeceğim bu diziden.
Lütfen alalım.
Akşam bu arada dress code var abi. Ceket must, kumaş pantolon nice to have.
Bu ne abi? Acun Ilıcalı mı bu?
Bir tahminim var da söylersem sıkıntı.
Acun da vermiş düğünde dress code. Siyah giyin diye.
Bilemediniz mi?
Hayır.
Şık ver kardeşim.
Jet sosyete mi?
Evet.
Gibi mi?
E Yani
Jet Sosyete abi tabii ki.
niye böyle bir şeye giriyor ki?
Gibi.
Gibi mi?
Hayır. Neye bak ya.
Bu nasıl bilmezsin?
Abi gibi de hiç
Vallahi ben de
Son sezonda.
hatırlamadım ben bunu ya.
hatırlamıyorum abi.
Son sezonda.
Son sezon seyretmedim daha.
Ersoy'la birlikte kendini zincirliyor ya.
Yo bir iki
Ha.
Bir binaya.
bölüm seyrettim. Ha orayı seyretmedim.
Seyretmedin mi onu? Ersoy'la birlikte kendini zincirliyor bu.
Sevgilisinden ayrıldıktan sonra mı?
Neyse en azından
Hayır hayır bu bölüm değil.
o gün de puan alamamış oldu.
O gün de alamaz. Nasıl seviniyor?
Sen niye kaşın gözün oynuyor peki?
Ben de anlamadım. Senin kaşın gözün niye oynuyor kardeş?
Bunlar zaten çok şaka rakamlar güzel abim. Oğlum tamam da komik değil. Bir tane daha söyleyeyim mi?
E yani bilemediysek.
Pezevenk dediğin çözüm odaklı olur.
Neydi ki bu ya?
Bir tane daha söyleyeyim.
Evet.
Oğlum fakir fakiri soyarsa ne olur? Bunun bir tık altı yamyamlık olur.
Ne ki lan bu?
Bahar ben senin halanı bilerek...
Mahsun J.
Bir zahmet lan. Hayatın küfür. Küfür olmadan bilemiyorsun hiçbir şeyi.
Yok canım çağrışım yaptı da işte en son tam çileyi koydun.
Ha, Bahar mıydı onu da hatırlamıyorum. Sallamış olabilirim bu arada karakteri.
Bah bu- aynen Bahar değil de hala hala muhabbetini hatırladım ben. İşin doğrusu evet.
Şık vermeyeceğim. Hızlı olan kazanır.
Heh.
Çünkü sorunun içinde ipucu var.
Hadi bakalım. Kimse bilemeyecek o zaman yine.
Ben seni niye hiç savaş meydanında görmedim? Kollarım yok majesteleri. E bahane bu.
Ki o yemin ediyorum aynı anda bastık. Ama Mustafa hiç buraya bakmadan Mustafa diyor adam ya.
Abi benim kesin yanlış da Prens mi? Prens doğru mu?
Doğru.
Doğru oğlum Savaş Meydanı'nda kaç tane Türk dizisi var, komedi dizisi Savaş Meydanı'nda geçen.
E yani aynen. Neyse bir puanımızı daha aldık. Allah'a şükür.
Prens de gerçekten çok iyi dizi ya.
Daha ikinci sezonunu izlemedim ben.
Ben bire yeni başladım. On numara gidiyor.
Devam ediyorum.
Evet.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Ebemizi mi La oğlum ne yapabilir ki? Küçücük kadın 1.65 boyu var. Kardeş onu mu diyorum ben? Ben de senin anneni teke tek de alırım. Beddua ettireceksin bize.
Kardeş demenden Sivas'ta olduğundan mütevellit kardeş payımı dedim.
İpucu veriyorum. En sevdiğin arkadaşının adı.
Doğu demezsen yemin ediyorum biter program. <laughs> Hoca yanlış olsun Doğu de.
Düşündüğün için sana puan verme.
Yanlış o.
Doğu.
Ha?
Ben sana demedim en çok beni seveceksin diye. İlk kanımı seviyorsun, beni mi seviyorsun?
Zaten Instagram'da attığın şeylerden görüyoruz kardeşim o günlü ben mi?
Program bitiyordu az kaldı.
Hep bir tercihe zorlanıyorum. O mu bu mu?
<laughs> Sürekli atıyor ya.
Ama arkamdan...
Psikolojik bir travması var.
Ha?
Psikolojik bir travması var bunun.
Sevilmek istiyorum.
Seviyoruz canım.
Evet evet.
Hayatımda hiç sevilmedim ama en sevdiğin değilim.
Sevgi budur.
Bak.
Hayatında sevilmişsindir bence de.
Hayır ben şöyle bir herkesi gözden <laughs> geçirdim. Başka dizi var mı diye. Ama merak etme o gün hiç aklıma gelmedi. Neyse yine puanı bana verdim böylece. Bunları da o gün için söylüyorum ki bazen puanlamayı da unutuyor ya. Dümdüz gidiyoruz oradan biz devam ediyoruz yani.
Canım bak. Osman Bey metro çıkışında Mark Zuckerberg'in annesiyle tanışmış olamazsın. Anlatabiliyor muyum? Çok basit bir şey bu ya.
Ben hatırlıyorum bunu ya.
Abi adamın annesi Türkmüş. Nedir ya? Değil değil.
Ben hatırlıyorum bunu ya.
Ya bahsede hatırlıyorsan ben hiçbir şey, bana hiçbir şey çağrıştırmadı.
Ver bir ipucu ver. İpucu ver.
Avrupa yakası mı?
Avrupa yakası abi o zaman.
Gibi mi?
Avrupa yakası.
Gibi.
Osman Bey dediğine göre
Gibi. Avrupa yakasının Osman Bey'le ne alakası var?
Zaten
ne bileyim hep oralarda takılıyorlar ya.
Hiç Nişantaşı'ndan çıkmıyorlar ki Osman Bey tarafına da geçmiyor. Ne Beşiktaş'a iniyor ne Osman Bey'e çıkıyor. Orada geçiyor.
Avrupa yakası zamanında zaten Mark Zuckerberg
2006'da vardı oğlum Zuckerberg.
Vardır lan sen de artık ebesininki.
Ama bu kadar Zuckerberg'in Zuckerliği yoktu ortada.
daha çok
2006'da bitti mi o başladı mı?
o dönemler işte.
2006'da bitmedi. Yurtta seyrediyorduk biz ya topluca. Avrupa Yakası Night vardı. Kızlı erkekli. <laughs> Güzel oluyordu.
Yine anılarını anlatmaya başlayacak.
Devam ediyorum.
Evet.
Evet kardeşim.
Bizde de var biyolojik saat. Hem de üstüne dinamit lokumu bağlı. Daha suyuna ekmek banmadık. Ne ayrılması?
Kardeş payı abi.
Devam.
Gene mi değil ya? Ulan her şey kardeş payı dedi.
Şuna bir kardeş payı sor. Üç oldu bu.
Arama uçkur mu çözelim. Sağa sola salçama olalım. Çavuş senden başkasını istemiyor.
Ay. Tamam ben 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 cevap vereyim ne olur ben cevap vereyim.
Bir dur oğlum dur sen hakkını yitir.
Susmuyor da ya. Bastım bitti oğlum işte.
Bartu ben mi? Aynen aynen mi?
Aynen aynen.
Doğru. Bildin mi? Evet onu diyecektim.
Arama uçkurumu çözelim kızım ne yapalım diyor.
Sadece şey
<laughs> Çavuş senden başkasını istemiyor diyor.
Bunu Uraz mı söylüyordu öbürü mü?
Uras Uras.
Uraz mı söylüyordu?
Tık yok iki aydır tık yok. Yalvar yakar istiyor.
Nasıl olmuşum? Bu halinle çok can yakarsın. Hele ki yüzün açıkken. Çin işkencesi dedikleri bu olsa gerek.
Evet, bilemedik.
Bir replik daha söylüyorum.
Lütfen.
Hatta dizide geçen bir şiir.
O şiirse o gün bilir.
Ben bilirim kesin.
Sizin bu gidişat nereye nereye? Sizi dökesim geldi Ege'ye Ege'ye. Fakat özlerim sizi. Biraz yüzüp dönün geriye geriye.
Yine aklıma şey geldi. Bir sus bir adam videosu var ya.
Gerçekten yani. <laughs> sus be Allah'ın cezası sus.
Bir sus be! Allah'ın belası adam bir sus be!
Ne bu?
Nereye döndük şimdi Ege'ye oraya buraya falan?
Ay hiç.
Yalan dünya mı tatlı hayat mı?
Hiç yok.
Ege'ye.
Ege ise tatlı hayat kardeşim. Ben bastım zaten.
Yazıklar olsun sana.
Niye yazıklar olsun tatlı hayat dedim ya.
Senin hemen bilebileceğini düşünmüştüm.
Oğlum şiveli dögeye, dögeye, Ege'ye, Ege'ye falan dedim. Kafan gitti benim orada.
Tatlı hayat fanıdır ya kendisi.
Severiz.
Ama rica ediyorum bir kardeş payı sor şuna. Rahatlasın kafandan uydur şu an.
Çok kardeş payı repliklerine benzer soruyor ama.
Tövbe de, çabuk tövbe de. Senin gibi abim olsa genlerime küserim. Anama babama hakaret davası açarım.
Kim bu Rabia ama?
Hatta babamı kışkırtır, tüpçüyü tüpçüyü vurdururum. Tam bu da.
Kardeş payı bu kesin ha.
E, Biz abi.
Bravo çok tebrikler.
Normalde bu sorunun sırası burada değildi. Senin için küçük bir yer değiştirme yaptım.
Teşekkür ederim kardeşim.
Allah'ım inşallah rahatlamıştır şu an.
E, Çok güzel diziydi ya.
Gece denizlere sis çöktüğünde ölüler fısıldar ismi sessizce.
Prens.
Doğru.
Daha yeni Talks'u seyrettim orada söylüyorlardı.
Saklar hainler, alçaklar gölgem bile görününce.
Evet bu bölümde şarkı söylemiyor musunuz karşılıklı?
Aa ben sana Ferdi Özbeğen'i bak o yüzden istemiştim
Evet.
Ne?
ezberlerim diye. O şarkıyı Seda Sayan da söylüyormuş bu arada bak nakaratta fark
Söylüyor.
O şarkıyı söylemeyen yok oğlum zaten.
ettim.
Tabii canım ama Ferdi Baba söylüyor onun kralını ya.
Eyvallah.
Sen biliyorsun işte sen söyle.
Hayır şu an başını unuttum.
Bir kere de komik bir diziden özlü bir söz. Bas.
Evet hadi artık ya.
Bas. Okumadan bas kardeş payı de.
Biz ayrı cümleler içinde şiir gibiyiz de bir araya gelince devrik bir cümleden ileri gidemiyoruz. Bir tane daha veriyorum ipucu.
Ver.
Kafamın içinde yemin ediyorum şu anda Fadime'nin düğünü var.
Bende yok.
Var mı başka ipucu?
Bizi elini getir oraya. Yakınlaştır elini. Basmasın bu. Bize en çok fırça attığı dizi.
Leyla ile Mecnun.
Doğru.
Lan Allah kahretmesin ya.
Nasıl bilemedi bunu ya bu?
İki şey arasında kaldım orada. Leyla ile Mecnun'da İşler Güçler'deki Salih abi.
Şıklarda işler güçlerde Leyla ile Mecnun.
Var. Salih abilik söz ya. O geldi aklıma.
Ben bu Rumba'nın Mambo'ya o kadar etkisi olduğunu sanmıyorum ya. Bu bencesi tabii.
Söyle.
Gibi.
İki sorudan biri gibi zaten.
Çaça var mı sende? Dedim, Var. Çaça olmaz olur mu diyor. Çaça var tabii bende. <laughs> Dans edelim mi diyor. <laughs> O kadar da çaça yok ama diyor.
Yahşi günde yar yaşlıdır, yaman günde yetiş kardeş. Papaza süphaneke okuyup aforoz olan, boş otobüste ayakta giden
İki puan değil mi bu şu an bastığım için? Geniş aile.
karakter.
Ulvi. İki puan hak ettim diye düşünüyorum.
Ay şerefsiz ya.
Zaten devamında da işte imam nikahında gelini öpen, cuma namazı, cuma namazını çok kalabalık diye pazar günü kılan, kız tavlama,
Aynen.
Ulvi ya.
kız tavlamak için gazoza ilaç atıp kendi içen karakter hangisidir?
Çok iyi karakter ya.
Evet son sorum. Borcunuzu ne zaman ödemeyi düşünüyorsunuz?
Mahsun J.
Akşam Chelsea borcundan
Şu kupon tutarsa öderim.
gelirse yarın hesabı.
Bir de sigara içiyor orada ya. Sigara çekiyor öyle cevap veriyor <laughs> mu? Ses çatallaşıyor. Hiç koyu bile sormamışsın ama. Ayıp günah. Bıraktım.
Ayvalık'a gidiyorum oğlum. Sizi de bırakayım mı? Ha bırak. Bıraktım.
İlkinde de aslında şey replik olarak çok sormadın. Şeyde vardı, soru cevapta vardı.
Sonra, e, boş ver. He diyorum ona. O bildiği için doğrusunu. Savaşmıyorum artık. Cahille sohbeti kestim kardeşim. Okey.
Evet arkadaşlar ilk bölümümüzün sonuna geldik.
Evet.
Gene başarısız bir bölümdü.
Yani yine kazanmışımdır bence.
E, Bana da öyle geldi ama.
Ulan her şeyi sana bakarak anlattı. Der şıkkında sana tüyo verdi. Herhalde kazanacaksın yani.
Oğlum adam replik anlatıyor. Bakışlarıyla mı anlatıyor anlattıklarını? Bana bakması ne alaka?
Devam ke.
İkinci bölüme geçiyoruz.
Mesela burada normalde müzik koyuyoruz. O gün unutuyor mesela burada müzik koymayı.
Müzik var onda ya. Bak proje dosyasını göstereyim bilgisayar burada.
Mümkün değil. Aç YouTube'dan izle. Projeyi ne yapacağız?
Arkası açık bir pick-up'ta yanınıza alacağınız bir kişiyle birlikte Nazilli'ye road trip yapacaksınız.
Yaparız.
Yanınıza kimi alırdınız?
Ne yapmaya gidiyoruz Nazilli road trip'e?
Büfe taşıyorsunuz.
<laughs> Anneannenin antika büfesi.
Burhan Altıntop mu? Bartu mu?
Burhan.
Burhan ya. Bartu öf. Burhan.
Bartu'yu görmek bile istemiyorum şu an.
Ben de görmek istemiyorum. Çorabı giyer buraya. Nazilli'de bizi. Burhan Altıntop.
Burhan Altıntop mu? Kardeş payı Emrah mı?
Emrah'ı da severim.
Eda ne yaptın kendine?
Çok kafa ütülemez mi ya? Ama Burhan da hiçbir şey yapmaz.
Evet ya Emrah'la uğraşılmaz harbiden ya.
Burhan Burhan. Sürekli konuşur bıcır bıcır.
Burhan evet.
Hiçbir işe karışmaz.
Burhan Altıntop mu? Ulvi mi?
Yani Ulvi uzaktan iyi hoş da.
U
Uzaklara daldı.
Ay, Ulvi'nin şeyi geldi aklıma. Bunlar yolda birini görüyor ya. <laughs> Seni yolda yolunu zannetmiştim. <laughs> O geldi aklıma.
O filmdeydi lan o.
Bence Ulvi ya. Kafa açar saçma salak muhabbet ederiz tarlalarda dayılarla.
Ulvi Ulvi.
Ege yollarında.
Bir se- sanmıştık.
Ulvi mi Gaffur mu?
Ay Gaffur istemez Ulvi.
Af, Ulvi ya Gaffur'da ne yapacaksın?
Ulvi mi Prens mi?
Prens'le ilgili düşüncelerimi bölüm başında açıkladığım için Ulvi'den devam.
Nazilli'de prensi heba edebilirler. <laughs> Kıyabilirler prense.
Ulvi mi İlkkan mı?
İlkkan.
İlk kanla gideriz ya. O saçma salak muhabbetle kapı açabilir. Bir de birkaç gaz verdim büfeyi kendi başına taşır o. <laughs> Çok güçlüsün kardeşim diye.
Toprak ana hamiledir falan. İlkkan mı Doğu mu?
İlk kan abi.
İlkkan abi. İlkkan.
Doğu'yu hiçbir yere almam.
Niye bu kadar doğuya karşıysın?
Doğu Öden'den bahsettim. Doğu Demirkol canım ciğerimdir.
İlkkan mı İsmail abi mi?
İlkkan ya.
İsmail abi be. İlk kan mı?
İlkkan bence ya.
İsmail abi herkese el sallar duygusal duygusal geçerken.
Bu kadar duygusal olmaya gerek yok.
Evet. Neyse. İlk kan o zaman.
İlkkan mı Yılmaz mı?
Ay, Yılmaz'ı alırız ya.
Bizi çalıştırır ama o şerefsiz bak. Çenesiyle. Böyle sürekli beynimizi yıkar vallahi bak.
Yılmaz'ı aldık.
Neyse Yılmaz olsun. En azından mantıklı.
Yılmaz'ı aldık ya. Bir değişiklik olsun. Evet. Mantıklı. Yani mantıklı dediğin adam neyse.
Son soru. Yılmaz mı Mahsun J mi?
<laughs> Mahsun Hoca'ya bizi s**yor bir kapta ben sana söyleyeyim.
Ya da Nazilli'de bir Nazilli'de bir kaynak yapar.
Yani şimdi nereden baksan 7-8 saat yol. 7-8 saat dayanabilir mi bilmiyorum.
Kim? Mahsun J mi?
Hmm, beni kesin alır, seni de alır bence.
Bizdeki sarı çok komik ya. Bunlar çok şaka rakamlar güzel abi.
Yılmaz'la eğleniriz ya boş ver Mahsun.
Yılmaz Yılmaz'da kaldık abi.
Yılmaz, Yılmaz.
Yılmaz'ı mı seçtin?
Yılmaz'ı seçtik.
Yılmaz'ı seçtim.
Evet arkadaşlar Yılmaz'la birlikte valizlerinizi hazırlayın. Nazilli'ye road trip'e çıkıyorsunuz.
Neden Nazilli?
Sence?
İçinden öyle geldi.
Ha, dizi de öyleydi. Se- Seyretmediğin için bilmiyorum.
Evet arkadaşlar başarısız bir bölümden sonra daha
Çok teşekkürler kardeşim. Bu seferki editoryal bakış açını çok beğendim.
beğendin mi gerçekten?
Tatil dönüşü tatil de sana bir yaradı.
Ama bizim için tatildeydi. Programlarımız devam etti biliyorsun.
İşte program için tatilden bahsediyorum yani. Öyle saçma oldu. Biz her hafta bölüm giriyoruz mal gibi. Biz salağız çünkü. Bütün yaz bölüm yazıldık ama.
Gerçekten.
Yazın 150 derecede herkes çalıştı o gün hariç.
Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Allah razı olsun yani şu programı kapattığın için teşekkür ederim kardeşim. Görüşmeyelim bu saatten sonra.